Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Divan Edebiyatı video serilerine devam ediyoruz. Neredeyse bitirdik. dokuzuncu videodayız. Son video zaten soru çözümü olacak. Çok güzel sorular var. Onları da takip etmenizi istiyorum. Ve bu konuyu dört dörtlük öğreneceksiniz. Şimdi Divan Nesri ünitesine geçiyoruz. Düz yazısı. Biliyorsunuz hem halk hem divan edebiyatı nazım, şiir ağırlıklı ama nesir örnekleri de var. Biliyorsunuz tam anlamıyla düz yazı Tanzimat'a gelince yaygınlaşıyor. Günümüzde de zaten düz yazı eserler yaygın. Nesir sözcüğü yaymak, saçmak, dağıtmak demektir. Bugün düz yazı terimiyle karşılanmaya çalışılmaktadır. Nesir yazarlarına eskiden nasir denilirdi. Biliyorsunuz Nazım da nazım yazanlara deniliyordu. Kökleri hep birbirine benziyor görüyorsunuz. Divan nesrinde şiirdeki kuralcılık söz konusu olmadığı ve düz yazı şiir kadar edebi sayılamadığı için şiir kadar gelişememiştir. Hep İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda da biliyorsunuz şiir hakim. E, şiirle başlıyoruz, düz yazıyla devam ediyoruz. Divan edebiyatında düz yazıya inşa önemli. Hatta süslü nesir için kullanılmış inşa. Yazanlara münşi görüyorsunuz. O ek gelince bir meslek, şahıs anlamına geliyordu. Yazılmış eserlere de münşaat deniliyordu. At çoğul eki daha önceki videolarımda söylemişimdir. Şimdi dilinin ağırlığına göre nesirler sade, orta ve en önemlisi süslü nesir diye ayrılıyor. Sade nesir nasıl olur? Adı üstünde anlaşılır, bilgi verici değil mi? Konuya önem veren, didaktik anlayışla yazılan eserlerdir. Anlaşılır bir dil esastır. Din, tarih, menakıbname, din büyüklerini anlatan eserler, destanlar, gezi yazıları, hemen Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi akla geliyor değil mi? Sade nesirle yazılır. En tanınmış eser Mercimek Ahmet'in Kabusnamesi. Bir önceki videolarda şifre yaptım. Hani askerde mercimek çıkıyor kabus gibi demiştim. Kul Mesut'un Kelile ve Dimne adlı çevirisi. Sehi Bey'in Heşt Behişt adlı Şairler Tezkiresi. Biliyorsunuz Anadolu sahasındaki bu tezkire sorularda da çıkıyordu. Seyidi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı gezi kitabı. Evliya Çelebi'yi söyledik. Katip Çelebi'nin Cihannüma Coğrafya kitabı, birazdan buna değineceğiz. Bunlar sade nesre giriyor. Akılda tutalım, yazarak çalışalım. Orta nesir.
Bilim ve kültür alanında kullanılan eserlerde bu orta nesre rastlanılıyor. Okuyanın eseri anlaması esastır. Konu ağır basıyor. Konu ağır basıyor ne demek biliyor musun? Daha sade demek. Konuyu ağır bastırıyorsa bir şey öğretmek istiyordur. Didaktiktir. Ama nasıl yapıldığı ağırlık kazanıyorsa, sanat yapmak, süslü anlatmak, maharetini ortaya koymak, üslup önemliyse o süslü nesir olur arkadaşlar. Konudan çok biçime önem veren nesir türüdür. En önemli nesir bu. Süslü nesir. Amaç dili kullanmada ustalık göstermektir. Dil ağır, anlatım süslüdür. Bu süslemeler secilerle ne demek? Düz yazı var şöyle. Düz yazının ilahi iman verdin daim eyle, ihsan verdin devam ediyor bakın. Kaim eyle. Bakın burada düz yazı olduğu nereden belli? Paragraf yapıldı, şuradan devam ediyor. İmanla ihsan, iç uyak, bunlara seci deniliyor. Düz yazılarda var. Bunlarla dil ağırlaştırılıyor. Tamlamalar, yabancı sözcükler var. Noktalama işareti kullanılmıyor. Devrik cümleler var. Oho, her şey var. Sinan Paşa'nın Tazarrunamesi bu en ünlü, burayı temsil eden en meşhur eser. Unutmayalım. Nabi'nin Tuhfetül Haremeyn. Çalıştık hep bunları. Mekke Medine gezisi Eyn iki demekti. Fuzuli'nin şikayetnamesi ilk mektuptu biliyorsunuz. Selam verdim rüşvet değildir diye almadılar diye başlıyor. Veysi'nin Habnamesi uyku kitabı demek. Nergisi de Süslü Nesr'in temsilcisi. Şimdi gelelim yazarlara. Üniversite sınavında çıkmış Sinan Paşa Tazarruname ile başlayalım. Türk Nesri Sinan Paşa ile edebi bir kimlik kazanmıştır. Divan edebiyatının özenli, hatta bir çeşit süslü nesrin ilk büyük sanatkarıdır. Fars edebiyatının seçili cümlelerini mecazlı anlatımını benimsemiş olan sanatçı, bir bakıma klasik nesrin temelini attığı dini tasavvufu içerikli bu ta- Tazarruname adlı eserinin ön sözünde eseri güzel görünsün diye bu tür söz sanatlarına yöneldiğini belirtmiştir. Eserin dili süslü, özenli de olsa anlaşılır olduğu görülüyor demiş. Marifname ve Tezkiretül Evliya, hemen evliyaların biyografisi, tezkire biyografi demekti. Diğer eserleri. Nergisi, on yedinci yüzyılda sanatlı nesrinin en önemli temsilcilerinden biridir. İlk defa Mensur Hamse yazmış. Hamse mesneviydi biliyorsunuz ama düz yazı Hamse yazmış görüyorsunuz. Evet, süslü nesre yeni bir boyut kazandırmıştır. Dili ağır, tamlamalar, uzun cümleler var yine. Katip Çelebi. Avrupalılar, Batılılar Hacı Kalfa veya Hacı Halife diyebiliyor.
Sınavlar, sınavlar, testlerde sorular direkt bununla başlıyor. Sakın unutmayalım. Hacı Kalfa. K P S S sorusu bile olur. Bilgi sorusu. İstanbul'da doğdu, özel öğrenim gördü. bin altı yüz yirmi dört otuz beş yıllar arasında seferlere katıldı. Sonra İstanbul'a yerleşerek kendisine eser yazmaya verdi. Katip Çelebi tarih, coğrafya, bibliografi, aşağıda var anlatacağım. Biyografi, otobiyografi, ahlak, tasavvuf, tıp, sosyoloji gibi alanlarda kaleme aldığı eserlerin bir kısmı Arapça, bir kısmı Türkçedir. Fransızca, Latince, İtalyanca bilen Katip Çelebi ilim dünyasına ışık tutan birçok eser yazmıştır. Şimdi Cihan Nüma. Buna şöyle C C şifresi yapmaya çalıştım. Cihan Nüma, Cihan dünya demek biliyorsunuz. Dünyayı gösteren kitap. Coğrafya kitabı. İkisi de C harfiyle başlıyor. Akılda tutalım. Nasıl soru çıkabilir? Bu bir, iki, üç, dördünü verir. Bir de başka bir eser verir. Tazarruname. Hangisi farklı bir ta-, yazar tarafından yazılmıştır denir. Al sana iki bin yirmi üç A Y T sorusu. Hangisi farklı tarafın, farklı yazar tarafından yazılmıştır? A, B, C, D, E Tazarruname biliyorsun Sinan Paşa yazmıştı onu. Keşf-i Zünun bibliografi kitabı. Arkadaşlar kendisi gel-, görüyorsunuz burada savaşlara katılmış. Savaşlara katılınca orada gittiği yerlerdeki kütüphanelerde eserleri araştırmış ve bibliografi, bibliografya bir konuyla ilgili yazılmış eserler ve yazarları not alan kitap. O yüzden oradaki notlarını bu Keşf-i Zünun adlı önemli bir eserde birleştirmiş. Hani indeks olur ya, kaynakça olur ya, onun gibi bir kitap arkadaşlar. Bibliografi, ben burada yanlış yazmışım. Bibliografi kitabıdır. Tuhfetül Kibar fi Esvaril Bihar, denizcilik kitabı. Hani Bahriyeli diyoruz ya, Bihar, Bahriyeli, denizci, oradan aklımızda kalsın. Mizanül Hak, adalet terazisi, mizan. O da öğretici eser, adından da anlaşılıyor. Fezleke, tarih kitabı, bunu da unutmayalım, bu da çıkıyor. Evet, Katip Çelebi, Hacı Kalfa, Hacı Halife, unutmamamız gereken iki bin yirmi üçte sorusu çıkabilir diye uyarıyorum. Piri Reis, nasıl bilirdiniz? E, ilk dünya haritasını çizen bilgin ve denizci diye biliyoruz, evet. Kitab-ı Bahriye, gene bak denizcilik kitabı, Akdeniz kıyılarının anlatıldığı kitap. Piri Reis haritası, haritası deriz hep, unutmayalım. Reis diyor. Reis karada değil değil mi? Denizcilik terimi reis, unutmayalım. Şimdi divan edebiyatı nesir ürünleri ne geldik? Tezkireden başlayalım. Üniversite sınavında çıkmış bilgiler var.
Önemli bir tür nesir düz yazı, biyografi demek. Bibliografya değil, biyografi. Biyografi ünlü kişilerin hayat hikayelerinin anlatıldığı eserler. Otobiyografi biliyorsun. Kendisini, ünlü kişi kendisini anlatıyorsa, kendi hayat hikayesini anlatıyorsa otobiyografi oluyordu. Ünlü kişilerin hayat hikayelerini anlatır dedik. Dönemin şairlerinin biyografisine yer verilir. Şairlerin şiirlerinden örnekler vardır. Yer yer şiirle ilgili eleştiriler, değerlendirmeler yapılır. Birbirinin tekrarı mahiyetinde bilgiler bulunmaktadır diyor. Unutmayalım. Heşt sekiz demek, behişt cennet, sekiz cennet. Anadolu sahasındaki ilk tezkire hep üniversite sınavlarında çıktı. Sehi Bey tarafından yazılmış bu eserde Kanuni ve bazı şairlerin hayatı yer alır. Mecalisün Nefais çok çok önemli çıkıyor. Yani hep çıkıyor testlerde. Türk Edebiyatı'nın ilk tezkiresi Alişir Nevai yazmış. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Gaza din uğruna yapılan savaşları, gazi diyoruz değil mi? Hani yaralananları e, anlatan eser. İslam uğruna yapılan savaşları, kahramanları. Hani bir Battal Gazimiz vardı. Rahmetli Cüneyt Arkın ne yapıyordu? Ee, şöyle beyaz üniformalı, üzerinde şöyle haç olan kişilerle savaşıyordu değil mi? Hristiyanlarla yapılan savaşlar, Battal Gazi unutmayalım. Padişahların destansı savaşlarını anlatır. Manzum olanlar da vardır. Gaza, cenk etmek, savaşmak ve name, destan kelimelerinin birleşmesiyle oluşur. Selimname, Süleymanname de ne olur değil mi? Selim padişahımızı, Süleyman padişahımızı anlatır. Bunlara da bu adlar veriliyor, unutmayalım. Pentname çok çıkıyor. Testlerde var, bomba. Yakalaman lazım. Şunu yap, et, doğrudur diyorsa şiirde bu pentname yazacaksınız buna bak. Çıkıyor testlerde, demedi demeyin. İnsanlara öğüt, nasihat vermek için manzum veya mensur şekilde yazılan eserlerdir. Yöneticilere veya halka yönelik olabilir. En meşhuru Feridüddin Attar'ın pentnamesidir. Güvahi de pentname yazmış. Hadi bakalım. Çıkıyor dedim. Neden iki bin yirmi üçte böyle yap, et, dur verilmesin, E seçeneğinde de pentname olmasın? Hilye, Hazreti Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem fiziki özelliklerinin anlatıldığı mansur veya mensur eserlere denir. Bakın fiziki özellikleri. Hemen bakacağız, hem peygamberimiz yazacak hem de fiziki özellikleri, yüzü, tamam mı? Bunlar anlatılacak. Kıyafetname, peygamberimiz değil de insanların dış görünüşlerinden yola çıkarak onların duygularını ve ahlakıyla, karakteriyle ilgili çıkarımların yer aldığı şiir türüdür.
Burada şiir dediysem şiirdir. Nazım çalışıyoruz, nesir çalışıyoruz ama ben özellikle yazdım. Hem manzum hem mensur var diye araştırarak onlara dikkat edin. Sefaretname, Tanzimat'ı bilirsiniz. Tanzimat'ta ne oluyordu? Batı'ya öğrenciler gönderiliyordu. O öğrenciler elçiliklerdeki kitaplara bakıyordu. Sefaretnamelere. Hani seferden aklında, sefirden aklında kalsın. Oradaki elçilik Fransa'da mesela yirmi sekiz Mehmet Çelebi Fransa'da Paris'e gidince orada sefaretname okumuş. Ne yazıyor? Or- Fransa'nın, Paris'in kültürünü, özelliklerini yazıyor. Biz de onları alıyoruz. Ve bu eserlere sefaretname diyoruz. Elçiliklerde bulunan ve bulunduğu ülkenin kültürel değerlerini anlatan kitap. Siyer, Hazreti Peygamberimizin hayatını anlatan eser. Bak bu soruya güveniyorum arkadaşlar. iki bin yirmi üç A Y T sorusu. Belli mi olur? Hadi şuraya Hilye'yi de ekleyelim. Demin dedik değil mi? Hazreti Peygamberimiz dedik. Naat, siyer, mevlid, hilye ortak özellikleri ne? Hazreti Peygamber. Ne güzel soru. Siyer Hazreti Peygamberimizin hayatı, Mevlid'i çalıştık. Naat biliyorsun kasidelerin türüydü. Hazreti Peygamberimizi övüyor. iki bin yirmi üçte bu soruya güveniyorum. Velayetname, erenlerin, velilerin velayetname, din büyüklerinin anlatıldığı kitap, en meşhuru Hacı Bektaş Veli'nin velayetnamesi. Bazı kaynaklarda menakıbname diye geçiyor, onu da söyleyeyim. Vaka oldu, koşun, bir vaka var. İşte bu hasta, işte trafik kazası vakası. Olay yazılarının bulunduğu kitaptır. Yazanan vaka nüfus K P S S'de çıktı galiba. Bilgi sorusu neden çıkmasın? Her yerde çıkabilir. Tarih bölümünde bile çıkabilir. Vaka nüvis yazanlar. En meşhuru Naima'nın Naima tarihi. Peçevi tarihi. Aşık Paşazade tarihi. Cevdet Paşa tarihi de çıkabilir. Siyasetname Kutadgu Bilig'in biliyorsunuz değil mi? İlk siyasetname Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacib'in kitabı. İlk Aruz'da yazılan ilk eser, ilk mesneviydi. Devlet yönetimiyle ilgili bilgiler veriyordu. Surname. Sur deyince bir kale suru, bir de sur üflenecek ya. Onu akla getiriyoruz ama bu sur hani şey diye düşünelim. Ee, padişahın çocuklarının doğum sünnet törenleriyle padişahın kızlarının düğün törenlerini anlatan kitaplar. Bunu ezberleyeceğiz, çok çıkıyor. Surname.
O suru hani düğün suru olarak düşünün, tamam mı? Seyahatname'yi biliyorsunuz, gezi kitabı en meşhur Evliya Çelebi'nin on yedinci yüzyılda yazdığı altı ciltlik eser. Divan Edebiyatı sözlüğüne geldik arkadaşlar. Çok önemli bir yer. Çoğu yerde yok dedim, sizin için hazırladım. Azade mısra, tek mısra. Divan Edebiyatı'na tek mısralık şiir. Öyle güzel şiirler, bir mısrada anlam derinliği çok fazla. Şu aşağıdaki berceste gibi. Berceste, mısrayı berceste anlam derinliği olan, az sözle anlam içeriği olan mısralara denir. Ama bu şiirden alınmış bir mısra, bu tek mısralık şiir. Halk içinde muteber, saygı duyulacak bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet çağında bir nefes saat gibi. Kanuni Muhibbi, biliyorsunuz mahlası Muhibbi. Bakın şurada ek bilgiler verdim. Fatih'in mahlası Avni, Yavuz Sultan Selim'in mahlası Selimi. Yavuz Sultan Selim nasıl bir şiir yazmış? Şirler, aslanlar pençe-i kahrımdan olurken lerzan, beni bir gözleri ahuya zebun etti felek. Vay vay vay. Aslanlar bile gücümün korkusundan titrerken, felek beni bir ceylan gözlüye esir etti. Görüyor musun? Şair, padişah deyip hani savaşlarla, devlet yönetimiyle e, bilmeyelim yazınca yazılıyor. Şu şiir ne güzel değil mi? Kanunun şiiri de. Bent. E, sözlük sırasına göre hazırladım. Bent, divan şiirindeki üç on dizelik nazım birimleri, bazıları kıta diyor. Beyit, divan şiirindeki iki satırlık nazım birim biliyorsun. Gazel, kaside, mesnevi, müstezat, kıta bunlarla yazılmıştı. Şöyle ikili ikili gidiyor. Caize. Neden? Hocam neye göre yazdım bunları? Bazıları üniversite sınavlarında çıkmış seçeneklerde, cevap değil ama seçenekte var. O yüzden yazdım. Eskiden ozanların kasideyle övdükleri büyüklerce kendilerine verilen para ve benzeri armağan. Gazavatname konuştuk. Fetihname Osmanlı döneminde kazanılan zaferleri, savaşları ve ele geçirilen yerleri yabancı hükümdarlara, hanlara, prenslere, Osmanlı şehzadelerine, valilerine bildirmek için padişahların gönderdikleri mektup. Resmi mektup. Görüyor musun? Hani din uğruna yapılan savaşlar bu. Mektup, savaşların mektubu şu. Fütüvvetname. Ha, burada da ahilik. Arkadaşlar Osmanlı esnafının el kitabı. Biliyorsunuz hani eskiden hep anlatılır. Osmanlı'da bir esnaf e, siftah yapmışsa, ilk e, parasını kazanmışsa, ben siftah yaptım, yanımdaki arkadaşıma git ondan al derlermiş. Dükkanların kapısı hırsız yüzünden kilitlenmezmiş. Değil mi arkadaşlar? İşte bu ahiliğin ilkeleri.
Alçak gönüllülük, yiğitlik, eli açıklık, başkalarını sevmek, dünya malına önem vermemek, hoşgörü ve benzeri ahlaki temellere dayanan, Anadolu'da on üçüncü yüzyıldan sonra ortaya çıkan, kısa bir süre içinde birçok İslam ülkesinde benimsenip yayılan zanaatçı esnaf birliklerine verilen addır. Fütüvvetname çıkabilir. Çok önemli. Ahili'nin el kitabı diye çıkıyor ve söyleyeyim ben size. Hapname, herhangi bir olayı, düşünceyi veya kişiyi sanki rüyada görmüş gibi anlatılarak yazılan eserler denir. Nasıl bir şifre yapabiliriz? Hapı attın, uykuya daldın. Uykudan önce yap, içmen gereken hap var. Hap. Tamam mı? Habname. Haşiye, bir metnin altına ya da kenarına konuyla ilgili açıklayıcı bilgiler yazmak. Hilyeyi konuştuk. İmaliyi biliyoruz değil mi? Şifremiz vardı şöyle. İkinci video. İz neydi? İmale, açık heceyi kapalı yapmak, zihaf, kapalı heceyi açık yapmak. Kendi şifrem sizlerle ikinci videoda paylaşmıştım. İnşa çalıştık. Kasır ikinci videoda var. Aruzda vezin gereği şeddeli harfi şeddesiz okumaktır. Örneğin hat kelimesini hat diye okumak. Kıta, bent ve beyitlerle kurulan nazım şekli aynı zamanda beyitlerle kurulan nazım şekli ama bent, bentlere de kıta deniliyor. Bunu üçüncü videoda, dördüncü videoda ayrıntılı anlattım bakın. Kıyafetname, bir ülkenin veya bir dönemin giysilerini anlatan kitap. Letaif, ya latife yapıyorsun bana, latife, şaka, güldürüyorsun. Divan edebiyatında güldürücü ögeler bulunan anı fıkra nitelikleri taşıyan eser. Lügaz, özel ad dışındaki varlık ve nesnelerin bilmeceyle sorulduğu şiir. Muamma, ya bu büyük bir muamma ya, bilinmezlik. Özel adın bilmece şekilde özel adı soruyorsan bu, üstteki de özel ad dışındaki mesela altın diyelim. Altını bir bilmeceyle soruyorsun, ona da lügaz deniliyor. Şimdi muamma örneği yazmışım. Bende yok sabrı sükun, sende vefadan zerre, anlıyorsun bunları. Zerre vefa yok diyor. İki yoktan ne çıkar? Düşünelim bir kere. Biliyorsun nabi, hani bir vefa bir çare, çaresiz demek, olumsuzluk eki bir, na, o da olumsuzluk eki, namahrem yabancı biliyorsunuz. İki yok ne oluyor? Nabi oluyor. Nabi, şair adı. Mecmua, divan şairlerine ait şiir kitapları, gazete değil.
Görüyorsun halk şiirinde cönk vardı bunun yerini karşılayan. Med, aruzdaki bir buçuk hece. Menkıbe, menakıpname aynı. Din büyüklerinin, işte velilerin, erenlerin hayatını anlatıyor. Keramet sahibi insanlar, olağanüstülük sahibi insanların anlattığı eserler, anlatıldığı eserler. Murabbayı çalıştık. Dört dizeli divan şiiri, musammatlar, üç on bentten oluşan şiir kümeleri. Dördüncü videoda var. Musarra çok çıkıyor. Yıldız koyuyorum. Şiirde iki mısrası kafiyeli beyit. Hani gazelin A A vardı ya başlangıç. İşte bu musarra oluyor. Münşaat demin çalıştık. Münşi demin çalıştık. Müstezat. Şimdi bunu müstezatı üçüncü videoda anlattım. Bir gazelin bir beytinin arasına azade denilen kısa beyitler, azade mısralar artmış, çoğalsın. Azade değil düzeltiyorum. Ziyade adı verilen mısralar konuluyordu. Ziyade hani kahve içiyordun ziyade olsun, artsın diyorsun değil mi? Yemek yiyorsun ziyade olsun diyorsun. Bu artık mısralar konularak yapılıyordu. Müstezat. Servet-i Fünun'da serbest müstezat var hocam, o ne? Bu müstezatta belli kurallar vardı ya, o kurallar yıkılıyor, serbest oluyor ve batılı nazım şekillerine dönüşüyor, ona serbest müstezat deniliyor. Nazire'yi çok çalıştık. Bir şairin şiirini aynı ölçü uyakla şiir yazma. Nesir, düz yazı. Pentname demin çalıştık. Rint, dünya işlerini hoş karşılayan, hiçbir şeye aldırmayan hoşgörülü kimse. Demin çalıştık sefaretname, seyahatname, hil, siyer. Sultanı Şuara, şairler sultanı, Baki ve yakın edebiyatta Necip Fazıl'a dendi. Surname çalıştık. Şair-i Azam Tanzimat'ta büyük şair demek. Abdülhamit Tarhan için dahi azam, şair, şair-i azam dendi. Şeb-i Arus düğün gecesi Mevlana'nın Allah'a kavuştuğu gün iki bin yirmi üç ayeti olabilir dedim. Şerh, edebi bir eseri geniş okuyucu kitleleri için anlaşılır, anlaşılır hale getirmek için yapılan yazılı çalışmalara denir. Şehrengiz, bir şehri anlatan mesnevilere denir. Lami'nin Şehrengizi Bursa var. Edebiyatımızda ilk şehrengizi yazan Priştineli Mesih'idir. Şeyhü Şuara, şairler Şeyh Nabi. Şuara şairler. Tehsil, alay yollu nazire yazma. Tercüme, bir ülkenin dilinde yazılmış kitabı bir şairin, yazarın kendi ülkesinin diline çevirmesi. Tezkiri hep çalışıyoruz. Tezkiretül Şuara şairlerin hayatını anlatıyor. Ulamayı herkes biliyor. Ses bilgisinde de biliyoruz. Turgut Uyar demiştim. Ünsüz de biteni ünlüye yakıştıracaktık, yaklaştıracaktık. Ekleme, vuslat diyoruz değil mi? Vasıl.
Kavuşturma demek. Zihafı demin söyledik. Arkadaşlar bu videoda da son videomuz. Bundan sonra video, e, soru çözümü, çok güzel sorular hazırladım sizlere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.